Selam arkadaşlar. Çok güzel bir oyunla yine karşınızdayım. Şimdi burada ilk augment geldi. Servete servet gideyim dedim. Ekonomi bayağıdır hani yine ekonomi tutarak kazanıyoruz ama tam ekonomi tutarak kazanmayı da özledim açıkçası. Onu yapmak istiyorum. Burada görüyorsunuz kaybedeceğimizi anlayınca 20 gold'a çıktık. Karoselde de gittim zırhı aldım abi. Flex itemlere ihtiyacım var. Elimde bir tane de Negatron pelerini vardı. Gargoyle'ü her türlü kullanırım oyun sonunda da. Zaten şu anda da işime yarıyor. Hani minimum kaybedeyim bari hesabında girdiğim bir seçenek. O yüzden 40 golda çıktık. 50 golda çıktık. Ekonomimizi tutuyoruz. 2-7'de 50 golda çıktım. 2 mağlubiyet serisindeyim. Şimdi burada gözcü atsın bari biraz daha az kaybedeyim diye Vayne'i koydum. Abi yeraltı giden bir rakip vardı. O da çok güçsüz bir board koymuş. Kazandık maalesef burayı. İkinci argument geldi. Üçlü güç çok çekici. Aslında gidilebilir. Ama ben böyle oyun sonu kompozisyonu oynayayım istiyorum. O yüzden gün ateşi tahtasına gittim. Bir de son argumentte belki 5 altınlık veya 4 altınlık chosen'ı verir. O zaman üçlü gücün çok bir anlamı kalmıyor. Üçlü güçlük bir yani 3 altınlık bir chosen'ımız olsaydı yapardık. Şimdi 70'e geldi. Servete servetten dolayı 70 seviyesinde de kullanabiliyorum. En büyük handikapım şu oldu. Bir kazanıp bir kaybettiğim çok round oldu buraya kadar da. Görüyorsunuz yine bir mağlubiyet serisi. Yani iki arkadaş yeraltı gidiyordu. Onlar lobiyi gerçekten bayağı zorladılar. Galibiyet mağlubiyet serisi anlamında. Zaten sağ köşeden bakın sadece bir kişi 5 galibiyet serisinde. Onun dışında hiçbirimiz bir seride değiliz <laughs> maalesef. Yapacak bir şey yok yani. Burayı da kazandık yine istemeden. Karosel'den de gittim Sol'i aldım. Kritik de yine benim için flex bir item şu an için. Neye gideceğimi bilmiyorum çünkü. 70 gold'un altına en azından hiçbir şekilde inmeyeyim. Tamam galibiyet serisi mağlubiyet serisinden faydalanamıyorum ama en azından servete servetten artı 7 alıyorum. Adaletin elinde yapayım bari dedim. Sonra da dedim ki solde kalmasın ama. Bel'Veth biraz daha iyi taşır. Bir de Guinsoo da vardı köşede. Yeniden işleyicimiz var ya, ona güvenerek Guinsoo'yu da yaptım. Amacım şu, daha düşük kaybetmek. Çünkü iki tane şampiyonum 2 yıldız ama 3-5 seviyesindeyim. Diğer şampiyonlarım çok güçsüzler. Yani gözcüler özellikle hiçbir anlamı yok aslında şu an boardda durmalarının. Sadece ekonomimi çöp etmemek için tutuyorum onları yani. Başka bir tehdit şampiyonum olsa onları koyardım arkadaşlar burada. Ama rolleyeyim de öyle bir şampiyon koyayım, tahtaya güçlü bir tahta oluşturayım istemiyorum. Ya Bel'Veth'in en sevmediğim özelliği şu. Agro'yu alınca hemen böyle yok oluyor gidiyor ya. O yüzden Bel'Veth carry'leri bir türlü istediğim performansını yapamıyorum. 3 yıldızlı yaptığım hali de oldu ama yine de dedim ki belki bir dürbünlü silahlar falan gelir, bir şey gelir. Son argumentte chosen atmaz. Tuttum. Şimdi 13 pasif gelirimiz var.
İşte mağlubiyet serimiz 2 oldu ya şimdi. Şu an 14. Yani 5 olsa benim 16'ya kadar çıkacak galiba. Evet, 16'ya kadar çıkacak 5 mağlubiyet serisinde. Ama işte bir türlü o istediğim mağlubiyet serisini veya galibiyet serisini yakalayamadım. Handikapımız oldu. En azından artı 7 altın alıyoruz her roundda fazladan 70 gold altına inmediğim için. Şimdi artık burada biraz board'u düzene sokmam lazım. Çünkü çok alakasız ve güçsüz bir board'um var. Kanalı da ilk defa izliyorsanız böyle anlatımlı TFT videoları yapıyorum arkadaşlar. Videoyu da videonun sonunda beğenirseniz şayet kanala abone olursanız çok mutlu olurum. 1000 aboneye doğru gidiyoruz. Burayı kısaca geçiyorum. Devam ediyorum. Şimdi savunucu 3'teydi. Sonra da Alistar'ı ben düşeyim bari dedim. Gittim Sivir 2 iken onu koyayım dedim. Öyle de yaptım. Alistar'ı düştüm ama Alistar'ı satmadım. Savunucumuz 3'te. Savunucumuz 4'e çıksa süper olacak. Ama bulamadık yani bir savunucu. Savunucu için de rollemek istemedim açıkçası burada. Bir round daha kaybedebilirim. Zaten yer altı giden bir rakip geldi ama bu da yer altından biraz güçlenmiş haline geçmiş galiba. Çünkü zaten şeyde yani 9 canı var. <laughs> Maksimum riskini almış almış almış. Burada artık patladı bize. Kötü oldu bizim için. 32 cana düştük. Şimdi Champion Chosen gelmedi arkadaşlar. %5'te var böyle bir ihtimal. Biz de av heyecanına gitmemiz lazım burada şahsen. Rolleyip bunu reddetmek istemedim. Av heyecanı çok okey bir argument benim için. Burada da artık ben de yenilmekten çok sıkıldım. O yüzden level'ı bastım. Hala flex'im, neye gideceğimi bilmiyorum. İki tane Taliyah'mız var. Şimdi çoğu iki yıldız olduğu andan itibaren board'a koyabiliriz. Rolluyorum da bir yandan. Savunucu arıyorum aslında burada ben. Savunucu gelsin, savunucu gelsin diye. Leona'yı buldum. Siper açacaksam bile Leona'dan açarım diye Vay'ı salladım hemen burada. Dedim ki iki yıldız olmuşken Taliyah da Taliyah'tır yani. Dedim ya Taliyah hiçbir şey açık değilken bile çok vuruyor. Son anda bir rol daha atayım dedim. Burada savunucuyu 4'e çıkarabiliyorum ama Mecha düşecekti Leona'yı tutmasaydım. Leona'yı tutsaydım board'da. O yüzden savunucuyu 4'e çıkarttım. Leona'yı düştüm sattım. 20 gold'da kalayım diye. Mantığımız o. Şu an daha bir planım yok. Tam bir kerim hala yok ama yani bilmiyorum. Yeniden işleyicimiz olduğu için hala flex bir board'umuz var. Yani en azından deneriz yani. Deneyip kaybedebiliriz. Açıkçası da burada ilk 4 artık benim hedefim. 32 candayım. Altınımızı da harcadık. İstediğimiz bir şey de çok gelmedi. 2 yıldız bir Taliyah'mız var sadece. Bel'Veth de 2 yıldız değil. Bu Bel'Veth'ten de carry olmaz bence şu seviyede. Şimdi Ekko'yu buldum. Ekko'yu yıldız muhafızını açsın diye artık Rammus'la bir işimiz yok. Rammus aldık sattık. Gargoyle'da gidip Ekko'ya verebilirim. Aynen öyle de yaptım. Ekko'ya verdim. Oyun sonuna kadar Ekko'yu tutabilirim. Yani burada artık biraz yıldız muhafızına mı kaysam? Yıldız muhafızı candır <laughs> modeline döndüm. Hazır 2 yıldız Taliyah'ım da var. Çünkü ilk 4 aslında. Şu an amacım ilk 4 benim arkadaşlar. Ya şu Bel'Veth'in de bir türlü çok iş yapmadığının farkındayım.
2 yıldızda bir türlü olmadı Bel'Veth. Yani ne yapsam düşünüyorum. Mana itemim yok. Taliyah oynasam desem mana itemsiz Taliyah biraz zor mana dolduruyor. Yıldız muhafızını 7'ye falan çıkarsan okey, belki yine oynanır ama yine de 7'ye çıkarmış olsam bile manalı Taliyah daha çok ulti atıyor abi. Ya benim Taliyah'ım bakın burada az ulti atıyor. Ama az ulti atmasına rağmen iş yapabiliyor. Öyle bir güzelliği var. Şimdi karoselden ya biliyorum burada Büyüşor Janna'yı almam lazım ama ben niyeyse abi Taliyah'nın 3 yıldızda gideceğine çok inandım. Ve kritik itemi de hiç işime yaramıyor, farkındasınız. Ve rollemeye başladım. Gerçekten burada inanarak yapıyorum bunların hepsini. Taliyah'ı da o yüzden aldım. İşimize yarayan şampiyonları aldık. Şimdi 5 tane Taliyah'ımız var. Aslında yani ne kadar uzağız? 4 Taliyah daha bulursak 3 yıldız olacak bu Taliyah, değil mi? Yani neden olmasın diye düşünüyorum bir yandan. Hala da Bel'Veth fırsatını da iptal etmedim. Belki birden oraya da zıplayabiliriz. Ama artık hani ekonomim yok, doğru düzgün bir şeyim yok. Yani 20 gold'um var abi. Çok fazla bir gold'um yok yani. Ya 4 altınlık şampiyonları 3 yıldız yapmak için bazen çok para harcıyorsunuz ya. Şimdi biraz oyunun bize iyi davranmasına ihtiyacımız var. Ama iyi davranırsa bu fırsatı da tepmek istemem tabii ki de. Şimdi burada bir Bel'Veth daha bulduk. Onu da yani ne olur ne olmaz hala tutuyorum. Çok da çalışmadığını farkındayım ben de ama belki çalışır yani. Niye çalışmasın? Şimdi Zac'leri aldım. Zac alternatif olarak kullanabilirim. Şimdi burada Alistar 2 yıldız oldu. Rell 2 yıldız oldu. Alistar 2 yıldız oldu gibi çoğuyu salladık. Şimdi artık ben burada bir karar verdim. Farkındaysanız arkadaşlar. Siper'i de açmış oldum. Yıldız muhafızı oynayacağım. Taliyah geri yapacağım. Burada aslında amacım o. Yani zamanım olsaydı şu Bel'Veth'i de şutlardım. İtemlerini de yeniden işlerdim. Adalet treni yeniden işlememize gerek yok ama Guinsoo'yu işlesek güzel olur. Çünkü Guinsoo'yu kim taşıyacak yani burada Guinsoo çok yaramıyor bence Taliyah. Gereksiz bir item yani benim için. O yüzden. Yani öyle bir kararımızı verdik. Ama hala Bel'Veth belki 2'ye gider diye şu köşedeki Bel'Veth'i de atmıyorum bench'teki. Burada şimdi 20 gold faizinden faydalanayım diye Zac'i sattım. Bel'Veth'i de satmak lazımdı belki de ama. İşte burada oyun bize iyi davrandı abi. Neeko attı bir tane, bir tane mana attı. Sonra yetmedi bir tane daha Neeko attı arkadaşlar. Yani çok nadir olur. Bu zaten Neeko'yu gördüğüm gibi Bel'Veth'i şutladım ben arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi Ekko'dan bir tane daha bulduk. Güzel. Taliyah bulduk. Şimdi 3 Taliyah'ımız eksik. Janna da bulduk. Bir Taliyah daha bulduk. Artık Taliyah'ımız burada 3 yıldız oldu bizim. Ama Neeko'yu Janna yazarım. Başka bir şeylere atarım diye rolluyorum. Set 2'ye gitti. Seti kesin tutarım board'da. Hiç problemim yok. Zaten Bel'Veth'i şutladığımızı söylemiştim. Burada da Neeko'yu bastım. Bir daha Neeko'yu bastım. 3 yıldız oldu. Hemen Janna'yı koydum. Yetiştiremedim <laughs> abi. Sola koyamadım. İlk defa 3 yıldız Taliyah yapıyorum. Bakalım gücünü görelim.
Şimdi kritik itemi, yani orada da bir hata yapmış olabilirim. Kritik itemi üstüne kaldı ama bir şekilde kullanırım diye patlattım. Ya burada ne olur mana, ne olur mana diyordum. Gelmedi abi. Yani şurada mana gelmiş olsa çok kolay olacaktı işimiz. Mana yok gördüğünüz gibi. Negatron pelerini aldık. Yani İyonik kıvılcım falan bir şey yaparız yani. En kötü ne olacak ki? Öyle düşünüyorum. Zaten 3 yıldız Taliyah'm var abi. Bu Taliyah tam manası yok ama vurdum mu oturtacak yani bu Taliyah arkadaşlar. O yüzden çok da üzülmedim. Ama keşke olsaydı yani. OP itemleriyle oynasam şu Taliyah süper olurdu tabii ki de. Yani yapacak bir şey yok. OP itemleriyle oynayamayacağız gibi görünüyor. Hava durumu da rüzgarlı hava bu arada. Her 5 saniyede bir işte %12, 25, 150 şeklinde. Yani bizim Janna'mız bir yıldız %12. Her 5 saniyede bir %12 yetenek gücü kazandıracak. Janna 2 yaparsak %25 kazandıracak arkadaşlar. Zaten 3 yapma şansımız çok yok. O yüzden 3'e girmiyorum yani. Burada da istemediğimiz itemleri yeniden işledik. Abi bombardıman topu nedir yani? Hiç işime yaramayan. Burada artık şeye mecbur kaldım. Adaletin eline mecbur kaldım arkadaşlar. Adaletin eli, adaletin eli yapayım dedim. Yani burada bir düşündüm. Bir mücevherli daha mı yapsam diye ama dedim ki bu Taliyah hayatta kalsın. Adaletin eli, adaletin eli. İyonik kıvılcımı da yaparım hem böylelikle. Onu da gittim Eko'ya verdim İyonik kıvılcımı. 2 adaletin eli, bir de av heyecanımız var. Yetmezmiş gibi. <laughs> Ama 3 yıldız Taliyah zaten vurdum mu tek atıyor abi. O yüzden bir çoklu alana da attığı için çok fazla can yeniler diye düşündüm. Aslında nispeten de çalıştı. Tek büyük sıkıntımız şu. Yavaş mana dolduruyor bu Taliyah. Yani en azından 5 yıldız muhafızına çıksak süper olur. Burada da zaten bizi dinler gibi. Nila 2 yıldız geldi. Bir tane de Syndra geldi. Direkt 5'e çıktık arkadaşlar. Savunucuyu 2'ye düşürdük. 4'ten 2'ye düşürdük. 80 zırh değil de 30 zırh verecek artık board'a savunucular. Olsun zaten yıldız muhafızını 5'e çıkartmaktan daha önemli bir şey yok. Daha önemlisi ne? Yıldız muhafızını 7'ye çıkartmak. <laughs> Öyle söyleyeyim. <laughs> Yani görüyorsunuz Taliyah'ın da 3 yıldızını yok etti. 17k vurmuş. Karosel'de de hiç işime yarayan hiçbir şey yok. Civa'yı aldım. Syndra'da olduğu için aldım. Syndra 2 yıldıza daha erken gitsin diye. Yoksa başka bir amacı yok. Zaten ben aslında şu an item durumumu çözdüm bence. En fazla tanklara item bulabilirim. O kadar. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Zaten bu Taliyah'a bir item atamıyoruz maalesef. Yoksa isterdim tabii. Mana falan isterdim. <laughs> Ya da Shojin. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım yani. Şimdi bencimizi de kuvvetli yaptığımızda artık Syndra'da çalışmaya başlayacak. Bu videoda da takipçilerimizden biri vardı. Teşekkür ederiz. Ona da yazdı hemen. Böyle oyun içinde yazıyorsunuz. Mutlu oluyorum gerçekten. Ben zaten cevap veriyorum. Yazabilirsiniz. Rakiplere bir baktık. Yani güçlü boardlar var. Bakalım biz ne yapacağız. İsyankarlar da moda oldu bu aralar. Çünkü meta şey ya, MF ya. MF tek atamıyor boğa kuvveti isyankar kompozisyonlarına. O yüzden onlar da çok oynanmaya başladı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Meta ile alakalı güncellemeleri de zaten anlatmıştım ama yani meta şu an MF, lazer birliği, bir de boğa kuvveti isyankar çok forcelayan var.
Genel böyle gidiyor. Bir de hünerli deneyenler de var. 4 hünerli kompozisyonları da, yani o da yine MF'den dolayı tabii ki de bu arada. Şimdi burada level'ı aldık. Mordekaiser'i koyayım dedim. Sonra Leona'yı buldum. Tabii ki de Siper'i 3'e çıkaracağım yani. Mordekaiser'i tutmamın bir alemi yok. Zaten Ionic Kıvılcımım var. Siper'i de 3'e çıkarttığımızda 35 büyü direnci kazanıyor tüm tahta. Siper şampiyonlar 70 kazanıyor. Ben yanlışlıkla Eko'yu satmışım daha demin. Gördünüz. Yani bunu yapmak istemezdim ama yapmış bulunduk artık, ne yapalım. Burada da Zeke mi alsam saldırı hızı versin. Hani Syndra'ya koyarım diye düşündüm ama sonra dedim ki Eko'ya kefaret vereyim. Bir şekilde bu Eko'yu 2 yıldız yine yaparız herhalde diye düşündüğüm için. Ama Zeke yapsam daha iyi olabilirdi, bilmiyorum. Bakalım. Şimdi bu rakip de güçlü bir rakip. Enisini 3 yıldız yapmış. LB'sini 3 yıldız yapmış. Benim gibi ezik itemlerle <laughs> oynamıyor. Perfect itemlerle oynuyor. Yani şu rakibin itemleri benim Syndra'mda, Taliyah'mda olsa tek atardı tüm orada. Yendi bizi. Çünkü LB'ye dönemedi Taliyah. Ama pozisyon almamızı düzeltirsek bence çözebiliriz. Yani bu yenildiğimiz anlamına gelmez diye düşünüyorum ben şahsen. Şimdi o rakibe göre pozisyon almamız lazım bundan sonraki süreçlerde. Bu rakip de yine idare ve karışık bir board yapmış. Yani idare 6 idare oynuyor aslında. Ama şampiyonları güçsüz. Öyle bir sıkıntısı var. Yani 2 yıldız bile yapamamış çoğunu. Yoksa aslında güçlenebilirmiş. Doğru zamanda bulabilseymiş şampiyonlarını. Burada da şimdi Janna da 2 yıldıza geldi. Şimdi artık 25 yetenek gücü verecek her 5 saniyede. Yani hasardan yana bir sıkıntımız yok yani. Ama keşke kalkan alsaydı. Rüzgar, hava durumu kalkan veren var ya, o olsaydı keşke. Daha iyi olurdu benim için. Olsun, ne yapalım. Şimdi Janna'mızı da o bombardımanı Janna'ya verdik zaten biliyorsunuz. Kime versem işe yaramazdı zaten. O yüzden bari dedim ki Janna'da kalsın. Burada Taliyah aslında yanlış pozisyonlandırmış olabilirim. Mesela LB soldan geliyor olsa Taliyah vuracak ya hemen. O yüzden güçsüz kalabilirdi. Aslında yanlış bir pozisyon alma bu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani yaptığım hatayı da söyleyeyim istedim. Ama zaten o rakip gelmedi. Ben de Janna'nın etkisinden takımım daha fazla faydalansın. Bir de rakipleri üstüme çekeyim. Janna'nın ultisinden maksimum verimi alayım. Ionic Kıvılcım'dan maksimum verimi alayım. Ve en son Taliyah'a gitsinler diye böyle iç içe oynama kararı aldım. Şimdi biz orayı yendik robotunu. Bu rakip de daha demin bizim oynadığımız rakip de burayı yendi. Böyle 3 kişi kaldık zaten. Güzel gidiyor yani. Üçümüzün de güzeldi kompozisyonu. Burada ben bir hata yapmışım. Yine bence Zeki almam lazım. Ya da Zz'Rot almam lazım. Ben gittim Ionic Kıvılcımı aldım. Syndra 2 yıldıza gitti. Ionic Kıvılcımı vardı zaten elimde. Ben burada unutmuşum arkadaşlar. Bu bir hatadır. <laughs> Yapmayınız.
<laughs> Olsun, ne yapalım yani, biri sağa biri sola giderse herkesin büyü direnci örselenecek. Şimdi o hacker rakibe karşı pozisyon aldım artık. Hatta burada belki de Taliyah'ımı yine Syndra ile yer değiştirsem daha da iyi olabilirdi. Ama böyle en sola en sola bir sürü şampiyon koydum ki LB en geçlerden birine vursun. Taliyah daha geç vursun diye, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Zaten burada attı ultisini Taliyah'ımız. LB hala daha ona dönmediği için şanslıyız. Yine attı ultisini. Zaten board kalmadı. 3 siperde olduğumuz için de şanslıyız. 35 büyü direnci veriyor yani. Çıtır çerez değil. Tam son anda Taliyah öldü ama ucu ucuna da olsa <laughs> kazandık burayı. Diğer rakip de benim robotuma mı yenildi? Birimizin robotuna yenildi. Tam bilmiyorum. Şimdi yalan söylemeyeyim. Böyle keyifli bir oyun oldu. Aktarmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.